Biz şehitleriyle, gazileriyle birlikte yaşayan bir milletiz. Vatanın başı darda olduğu zaman, dünyanın başı darda olduğu zaman her zaman elimizde ne varsa en kıymetli canımız da dahil olmak üzere onu feda ediyoruz seve seve. Ama şunu unutmuyoruz ki vatan eğer üzerinde bayrak dalgalanmıyorsa, hür ve bağımsız olarak yaşamıyorsa bizim için bir anlam ifade etmiyor. Biz hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarız zihniyetiyle yaşıyoruz. Bugüne kadar çok şükür bunu kimse başaramadı, başaramayacak Allah'ın izniyle bundan sonra da. Bunun da güvencesi siz, çok kıymetli şehit yakınlarımız, çok kıymetli gazi evlatlarımızdır. Allah bu milletin yolunu açık ediyor, etti. Bundan sonra da edecek inşallah. Biz biliyoruz ki Türk milleti hakkın, hakikatin, adaletin timsalidir, kılıcıdır. Bu tarih durdukça böyleydi. Bundan sonra da böyle olacak. Allah bize acı keder vermesin, sıkıntı, dar günler göstermesin. İnşallah bundan sonra memleketimizi kalkındırmak için, memleketini geliştirmek için, dünyada zulme maruz kalanlara yardımcı olmak için bundan sonra alın terimizi akıtacağız. Kan akıtmak artık durdu inşallah. Ama alın terimizi dünyanın imarı için, memleketimizin güzelleştirmesi için kullanacağız. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İşte bu millet tarihinde bunu kendisine gaye edinmiş bir millet. Tabi bu gaye beraberinde bir takım maliyetler de getiriyor. Hakkı sırtlanmış bir millete yaratıcı şehadet diye bir kavramı da hediye etmiş. İşte çok yüksek bir maliyet. Canını vermenin karşılığını da uhrevi hayatta şehadet olarak bir mükafat olarak bunlara takdim etmiş.
100 yıl önce bugün ecdadımızın geçit vermediği Çanakkale Zaferi'nin bugün kutlamasını yapıyoruz. Değerli konuklar, tarihimizde bildiğimiz en fazla şehit sayısı Çanakkale'dedir. Kayıplarla birlikte 253 şehittir. Bu kadar kaybın verildiği, bu kadar şehidin ve gazinin olduğu bir günü yıllardır şehitleri anma günü olarak da kutluyoruz.
Derneğimiz olacak.